9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 39 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 39 harflerin okunuşuyla ilgili özel durumlar. Elif lam takısı. Arapçada isimleri belirli yapma yollarından biri, ismin başına elif lam, jl takısı, lamı tarif getirmektir. Harflerinden biriyle başlayan kelimelerin başına elif lam takısı gelirse, lam harfi cezimli olarak okunur. Harflerinden biriyle başlayan kelimelerin başına elif lam takısı gelirse, lam harfi yazılır fakat okunmaz. Sonraki harf şeddeli okunur. Okuyalım, aşağıdaki örnekleri okuyunuz. Cevap, sınıf içi yapılması gereken bir etkinlik. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 39 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.